Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biyografi, otobiyografi, tezkire konusunu işleyeceğiz. Geçen dersimizde tiyatroyu gördük, daha önce romanı gördük. Düz yazı türlerinden yine devam ediyoruz. Bu sefer öğretici metinlerden devam edeceğiz. Şimdi biyografi nedir? Biyografi alanında tanınmış bir kişinin hayatının, burası çok çok önemli, tanınmış bir kişi olmak zorunda. Yani öyle herkesin hayatını anlatamıyoruz. Alanında ün yapmış bir kişinin hayatını anlatmak zorundayız. Bir kişinin hayatının başkaları tarafından anlatıldığı yazı türüdür. Yani bir kişinin hayatını bir başka kişinin anlatmasına biyografi diyoruz. Peki bu alanında tanınmış kişi hangi alanlarda olabilir? Mesela sanatta olabilir, siyaset olabilir, spor, bilim, müzik, resim, tiyatro gibi daha birçok alan sayabiliriz. İşte bu alanlarda tanınmış kişilerin hayatı anlatılıyor. Burada anlatılanlar işte o kişinin başarıları, aldığı ödüller, mesleki yaşamı, öğrenim durumu, doğum tarihi, doğum yeri, kişiliği, yetiştirilme tarzı, yani hayatındaki her şeye yer veriliyor biyografilerde. Peki bunu yaparken nasıl yapıyoruz? Bilgi ve belgelere dayandırarak anlatıyoruz. Neden bilgi ve belgelere dayandırıyoruz? Çünkü biyografiler öğretici metinlerdir. Hatırlarsanız sene başında biz metinleri sanatsal metinler, bir de öğretici metinler olmak üzere ayırmıştık. İşte biyografi öğretici metinlere giriyor. Yani amacı bir şeyler aktarmak, bilgi vermek, bir şeyler öğretmektir. Dolayısıyla bir şeyler öğretiyorsak bilgi ve belgelere dayandıracağız. Nesnel bir ifade kullanacağız. Şurada yazdık, tarafsız bir şekilde ve gerçekçi bir dille anlatılır. Çünkü amacımız bir şeyler öğretmektir. Gerçekçiden kastımız burada açık, anlaşılır ve sade bir dildir. Dil aynı zamanda göndergesel işlevde kullanılır. Zaten öğretici metinlerde hep dil göndergesel işlevde kullanılıyordu. Anlatıcı da aynı zamanda üçüncü kişidir. Şimdi roman ve hikayelerde daha önce bahsetmiştik, kurmaca bir anlatıcı vardı. Yani romanın mesela kahramanı anlatıcı olabiliyordu. Gerçek kişiler değildi. Ama biyografilerde gerçek kişiler vardı ve bu anlatıcı üçüncü kişidir. Üçüncü kişi dediğimizde işte yaptı, geldi, gitti şeklinde, yüklem bu şekilde çekimlenir. Onun dışında şimdi biyografilerde dünya edebiyatında önemli biyografi yazarları kimlerdir? İlk biyografi yazarımız Plutarkos'un Hayatlar adlı eseridir. Plutarkos Yunan edebiyatına ait bir sanatçıdır. Yunan edebiyatı. Hayatlar adlı eserinde de İskender ve Sezar'ın hayatını anlatmıştır. Bu ikisini birbirine işte karşılaştırma imkanı vermiştir diyebiliriz. Onun dışında İngiliz yazar William Roper'ın Sir Thomas More'un Hayatı adlı bir eseri vardır. Sonra Stefan Zweig'in Üç Büyük Usta adlı eseri vardır. Peki kimdir bu üç büyük usta? Aslında bunu şuraya da yazmıştım ben. Üç büyük usta dediğimiz kişiler, birincisi Dostoyevski, sonra Charles Dickens, Dickens, bir de Balzac'tır arkadaşlar. Bu üç büyük ustanın hayatını anlatmıştır. Peki Türk Edebiyatı'nda biyografiler ne zaman geliyor? Birçok tür gibi Türk Edebiyatı'nda biyografiler de Tanzimat döneminde giriyor. Ama Tanzimat'tan önce aslında divan edebiyatında tezkireler vardı. Biyografiye yakın bir türde olan eserler. Yani biyografi gibidir ama bazı özellikleri açısından biyografiden ayrılır. Bizim edebiyatımızda şimdi Tanzimat, Servet-i Fünun, Cumhuriyet diye ayırdım ben bunları. Beşir Fuat, Victor Hugo üzerine bir biyografi yazmıştır. Namık Kemal, Evrak-ı Perişan adlı eseri yazmıştır. Recaizade Mahmut Ekrem, Kudema'dan birkaç şair. Kudema denilen şey, Kudema kadimler, eski büyükler, ileri gelenler anlamındadır. Yani eskilerden birkaç şair anlamında. Muallim Naci Osmanlı şairlerini yazmıştır. Tanzimat Edebiyatı'nda biyografi türü yeni giriyor edebiyatımıza. Sonra Servet-i Fünun dönemi var. Ona geldiğimizde Süleyman Nazif'in Mehmet Akif adlı bir biyografisi var. Cumhuriyet döneminde İlhan Geçer'in Cahit Sıtkı Tarancı, Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam var. Hatta bunun bir de İkinci Adam adlı eseri vardır. O da biyografi türündedir. Yakup Kadri'nin Atatürk üzerine yazdığı biyografi vardır. Yakup Kadri de milli mücadele döneminde yaşadığı için Atatürk'ü yakından takip edebilme imkanı bulmuştur. O yüzden Atatürk üzerine bir biyografi yazmış. Sonra Beşir Ayvazoğlu'nun Yahya Kemal adlı biyografisi vardır. Şimdi aslında arkadaşlar bunların hepsini ezberlemek zorunda değilsiniz ama kulak aşinalığı olması önemli çünkü Milli Eğitim kitaplarında bu eserlere yer verilmiş. O yüzden ben de size söylüyorum. Şimdi biyografi deyince bir toparlayacak olursak, tanınmış bir kişinin hayatının bir başkası tarafından anlatılmasıydı. Tanınmış kişi olması önemlidir. Bunu anlatırken nesnel bir şekilde anlatıyoruz çünkü bu bir öğretici metindir. O yüzden dil açık, sade, anlaşılır bir dildir ve dil göndergesel işlevde kullanılır. Ve aynı zamanda bilgi belgelere dayandırarak anlatıyoruz. Objektif olmalıyız, orası da önemli. Çünkü hani biyografi anlatan kişi zaten anlattığı kişiyi tanıyor, seviyordur. Ama o şekilde öznel ifadelere yer verirse eğer olmaz. İlla ki nesnel bir anlatım olmak zorunda. Şimdi geçelim otobiyografiye. Otobiyografide de kişinin kendi yaşamını anlattığı yazılardır. Biyografide bir başkası anlatıyordu. Burada kişi kendi hayatını anlatıyor. İşte kendi beğenilerinden bahsediyor, kendi bilinmeyen yönlerinden bahsediyor, çocukluğundan, yaşadığı sıkıntılardan bahsediyor diyebiliriz. Yine biyografilerdeki gibi açık, sade, anlaşılır bir dil kullanılıyor. Onun dışında burada anlatıcı birinci kişidir arkadaşlar. Demiştik ki biyografilerde anlatıcı üçüncü kişi, burada birinci kişi, yani yaptım, gittim, geldim şeklinde çekimlenir.
Biyografi kadar nesnel değildir arkadaşlar. Yine nesnellik vardır aslında. Anlatılanlar doğru olmak zorundadır ama kişi kendini anlatırken birazcık daha istediği şekilde anlatmıştır diyebiliriz. Yani birazcık bazı konularda abartılara yer vermiştir diyebiliriz. Bu ikisinin aslında ayrılan yönleri. Her ikisinde de nesnellik var ama otobiyografide öznel ifadeler de vardır. Onu unutmayalım. Sonra yine biyografilerdeki gibi bilgiler burada da doğru olmak zorundadır. Ve otobiyografiler hafıza ve anılara dayanır. Yani burada bellek önemlidir. Biyografilerde bilgi ve belgeler önemli demiştik. Burada da hafıza, anılar önemlidir. Şimdi dünya edebiyatında otobiyografi örneklerine gelecek olursak Paul Auster'ın İç Dünyamdan Notlar adlı bir eser vardır. Isaac Asimov'un Dolu Dolu Yaşadım adlı eseri vardır. Bir de André Gide'in Tohum Ölmezse adlı eseri vardır. Türk Edebiyatı'na geldiğimizde Türk Edebiyatı'nda otobiyografi türünde çok fazla eser verilmemiştir. Yani otobiyografi bizim edebiyatımızda çok fazla gelişmemiştir diyebiliriz. Kimler var? Abidin Dino'nun Kısa Hayat Öyküm adlı bir eseri vardır. Şevket Süreyya Aydemir'in Suyu Arayan Adam vardır. Şevket Süreyya'nın az önce de yazmıştık, biyografi türünde de eseri vardı. Tek Adam, İkinci Adam diye. Burada kendini anlatmış, kendini suyu arayan adam olarak özetlemiştir. Sonra Aziz Nesin'in Böyle Gelmiş Böyle Gitmez adlı eseri var. Yusuf Akçura'nın Ya Kendim ya da Defteri Amalim adlı eseri vardır. Aslında otobiyografinin bize ilk örneği şu kabul ediliyor. <coughs> Katip Çelebi'nin Mizanül Hak adlı eserinin hatimesi, yani son sözü aslında otobiyografi olarak kabul ediliyor. Ama onun dışında işte önemli otobiyografilerimiz bunlardır. Bu eserler milli eğitim kitaplarında da yer alıyor. O yüzden bunları not almanızı istiyorum. Şimdi geçelim diğer kısma. Burada şunu da söyleyeyim bir. Biyografi ve otobiyografi türünde yazılmış bazı romanlar da vardır. Onları da hatta ben hemen şuraya yazayım. Şimdi biyografi türünde yazılan roman Oğuz Atay'ın Bir Bilim Adamının Romanı adlı eseri vardır. Bu eserde Oğuz Atay kendi hocasından bahsetmiştir. Mustafa İnan'ı anlatmıştır. Çok sevdiği hocası. Bu biyografik bir romandır. Şöyle de belirtelim. Biyografik roman. Şimdi bunlara tür olarak biyografi diyemiyoruz. Bunlar roman sınıfındadır ama biyografik romana örnek olarak gösterilebilir. Sonra otobiyografik romana da Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu'nu gösterebiliriz. 9. Hariciye Koğuşu. Bu da otobiyografik romandır. Şimdi buradan 9. Hariciye Koğuşu'ndaki kahramanın çektiği sıkıntılar, çektiği hastalık aslında yazarın kendisinin yaşadığı hastalıktır. O yönüyle kendi hayatını anlatmıştır diyebiliriz. Otobiyografik roman sınıfında değerlendiriliyor. Şimdi geçelim tezkirelere arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar tezkirelerden. Tezkireler de biyografiler gibidir ama divan edebiyatındaki türlerdir. Şimdi divan edebiyatında önemli kişilerin, özellikle şairlerin anlatıldığı, eserlerinden örnekler verildiği düz yazı türündeki eserlerdir. Bunlar düz yazı türünde arkadaşlar, unutmayalım. Şimdi biyografilere göre tezkireler daha öznel ve sanatlı bir dille yazılmıştır. Biyografiler nesnel olmak zorundaydı demiştik ama tezkirelerde öznellik vardır. Çünkü şaire, yazdığı şaire övgüler yapılır. Onun dışında sanatlı bir dil kullanılır. Zaten divan edebiyatında sanat sanat içindir görüşü vardı. O yüzden de amaç hüner göstermekti. Burada da yine tezkireyi yazarken şairler hüner göstermeye çalışıyorlar. Dolayısıyla sanatlı bir dil kullanılıyor. Ama normal biyografilerde açık, anlaşılır, herkesin anlayabileceği şekilde sade bir dil kullanılıyor. Şimdi tezkireler kendi içinde mukaddime ve hatime olmak üzere iki bölümden ayrılıyor. Mukaddime giriş bölümü, hatime de bitiş bölümüdür. Mukaddimede burada işte şairlere övgüler vardır. Şairlerin hayatlarından bahsedilir, eserlerinden örnekler verilir. Hatime dediğimiz zaman da burada da dualar edilir. İşte hani bir sürçülisan ettiysek affola tarzında cümleler yer alır. İki bölümden oluşuyor ama çok fazla buralardan soru gelmez. Şimdi bizim edebiyatımızda ilk şairler tezkiresi dendiği zaman Alişir Nevai Mecalisün Nefais adlı eserdir. Bu eser çok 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 önemli bir eserdir. Yani AYT'de de sorularda çıkar. Alişir Nevai Çağatay sahasında yetişen bir şairdir. Çağatay sahasında yetişmiş bir şairdir. İlk şairler tezkiresi olarak karşımıza çıkıyor. Çok çok önemli. Onun dışında yine çok önemli olan bir eser. Anadolu sahasında ilk tezkire derse, Anadolu sahası derse eğer Sehi Bey'in Heşbehiş adlı eseri vardır. Heşbehiş 8 cennet anlamına gelir. 8 cennet. Bu eser de çok çok önemli. Şimdi bize Çağatay sahasındaki tezkire derse ya da ilk tezkire derse eğer hemen aklımıza Alişir Nevai Mecalisün Nefais adlı eser gelecek. Anadolu sahasında yazılmış ilk tezkire derse de Sehi Bey'in Heşbehiş adlı eseri gelecek. Bu ikisi çok çok önemli. Dediğim gibi AYT'de de sorularda çıkar.
Sonra Latifi vardır. Tezkiretü Şuara adlı eseri var. Bunun önemi de şudur. Latifi tezkireyi alfabetik sıraya göre değerlendirmiş. Yani daha önce yazılan tezkirelerde hep yüzyıl yüzyıl ilerlemişlerdi. İşte 14. yüzyıl şairleri, 15. yüzyıl şairleri gibi. Ama Latifi alfabetik sıraya göre yapmış. O yüzden de Latifi'nin tezkiresi hatta ilk sistemli tezkire olarak bilinir. Onun dışında Ahdi'nin Gülşeni Şuara adlı eseri vardır. Aşık Çelebi'nin Meşair-i Şuara adlı eseri vardır. Tabii bunların dışında daha birçok tezkiremiz vardır ama Milli Eğitim kitaplarında bunlara yer vermiş. O yüzden bunları bilmeliyiz. Özellikle şu ikisini asla unutmamalıyız. Tezkire deyince bu şekilde. Sonra gelelim başka bir tür monografi. Monografi ünlü bir kişinin yaşamını, yapıtlarını ya da herhangi bir alanda tek bir konuyu ele alan, derinlemesine ve ayrıntılı. Şimdi burası anahtar sözcüktür. Derinlemesine ve ayrıntılı olarak anlatan yazılardır. Monografi deyince hemen şu ikisine dikkat edeceğiz. Çok çok ayrıntılı bir şekilde ele alınır. Monografiler bir kişi, yer, eser, olay hakkında yazılabilir. Yani illaki monografilerde kişiler anlatılmıyor. Bir olay da anlatılabilir, bir kurum da anlatılabilir ama bunlar anlatılırken derinlemesine inilerek anlatılır. Yani ayrıntılara yer vererek anahtar sözcüğü monografinin budur. Bazen mesela şöyle tanımlar, <clears throat> sorular gelir. Mesela monografinin tanımını yukarıda yapar. Yukarıda anlatılan tür aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir soru gelebilir. Orada dikkat edeceğimiz şey işte şu anahtar sözcüklerdir. Derinlemesine ayrıntılı diyorsa monografi. Onun dışında portre var bir de. Bir kişiyi ayırt edici yönleriyle tanıtmayı amaçlayan yazılardır. Portre kendi içinde aslında bir fiziksel portre, bir de ruhsal portre olarak ayrılır. Fiziksel dediğimiz zaman kişinin dış görünüşünden bahseder, adı üstünde. Ruhsal dediğimiz zaman da kişinin iç dünyası anlatılıyorsa, duyguları, düşünceleri anlatılıyorsa eğer ona da ruhsal portre diyoruz. Sonra özgeçmiş var. Özgeçmişi zaten az çok biliyoruz. Bildiğimiz yani CV'dir. İş yerlerine verilmek üzere yazılır. Kişinin hayatındaki önemli evreleri, elde ettiği bilgi, beceri, tecrübeleri anlatan yazı türüdür. Genellikle iş başvurusunda başvuru yaptığı kuruma verilmek için yazılır. Sonra bir de hal tercümesi var arkadaşlar. Bu da Osmanlı döneminde yazılan daha çok özgeçmiş özelliği gösteren eserlerdir. Yani özgeçmişin önceki hali diyebiliriz. Biyografilere de tabii ki bu ikisi biyografilere de benziyor. <clears throat> Şu daha çok otobiyografi. Hatta bu da. Evet, şimdi konumuz bitti arkadaşlar. Biyografi, otobiyografi, tezkire. Özellikle bu üçünü bilmeniz gerekiyor. Biyografilere örnek verdiğimiz romanlar diyorum eserler, otobiyografi eserleri. Onları not tutmanız gerekiyor. Konumuz burada bitti. Kendinize iyi bakın.